2 ayda derece yaptıracak ölüm programı. Hedefine ulaşmanı, illa derece yapmak değil, hedefine ulaşmanı hedefliyoruz. Gerçekten en doğru saatlik program, en doğru kaynak dağılımı, en doğru konu dağılımı, deneme analizleri, deneme rutinleri ve ekstra taktikler. Hiçbir yerde duymadığın, uygulamadığın taktikler. Bunların hepsini seninle paylaşacağım. Ücretsiz bir şekilde paylaşacağım. En sonda programı, bak sana bir taslak vereceğim. Okey. Bunu videonun başında göreceksin bu taslağı ama kendine göre nasıl düzenlemen gerektiğini bütün video boyunca anlatacağım. Yani senin programın video bittiğinde hazır olacak. O yüzden kağıdını kalemini al. Bu video bittiğinde gerçekten senin için en verimli çalışma programına ulaşmış olacağız. Nasıl çalışman gerektiğini de anlatmış olacağım. O yüzden inanılmaz önemli bir videoyla karşındayım. Ben Mustafa İldemir. Hazırsan başlıyoruz. Destek A kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Öncelikle yorumlara bir şunu yazmanızı istiyorum. Bak şimdi 2 ay kaldı. Kaç saat çalıştığınızı yorumlara yazın. 4 saat çalışıyorsan bir yazsana. Gerçekten arkadaşlar o arkadaşı bir zorbalayalım, affedersiniz. Gerçekten ama çok da hani ahlak sınırlarını aşmadan. Ya 4 saat nasıl çalışılır? Bir kendine getirelim o arkadaşı. Az çalışanlar da yazsın. Çok çalışanlar da yazsın. Onları da bir örnek alalım. Kimin ne kadar çalıştığını görmem bile senin için çok önemli olacak. O yüzden arkadaşlar zaten biliyorsunuz her videomuzda ücretsiz koçluk çekilişimiz oluyor. Yani siz kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorumlarda güzel bir yorum atarsanız çekilişe katılmış oluyorsunuz. Sonuçlarınızı da yorumlarınızı yanıtlayarak cevap vermiş oluyoruz. Çekiliş o şekilde açıklanıyor. O şekilde. Birinci maddemiz arkadaşlar, programımızı hazırlamamız için öncelikle boş vakitlerimizi planlamamız lazım. Okul artı dershaneye gidiyorsam kalan vakitleri maksimum verimle geçirmem lazım. Evdeysem yok ben oturuyorum zaten akşama kadar çalışıyorum. Hayır. Senin zamanını çok iyi bir şekilde planlaman lazım. Kimse zamanı planlamadan 14 saat verimli çalışamaz. Ama sen zamanı planlarsan, 1 saatlik, yarım saatlik, 10 dakikalık, 20 dakikalık aralar da koyarsan, aralarda da güzel bir şekilde dinlenebilirsen inanılmaz güzel bir şekilde dinlenmiş oluruz ve netlerimizi arttırırız. O yüzden arkadaşlar saatlik programı yaparken birkaç farklı seçenek, ücretsiz programlarımız yani sitemizde yer alan ücretsiz program linkimiz. Bunu nasıl ulaşabileceğinizi şu an ekranda görüyorsunuz. İçerikler kısmına geliyorsunuz. Sonrasında ücretsiz program ve PDF diyorsunuz. Oradan da linke tıkladığınızda ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Oradaki programların hepsinde bir sürü saatlik program örneği var. Ve bu videonun taslağı da var ama bu videonun taslağını en son bir şu an görmeniz çok önemli en sondan ziyade. Şu an bir bu videonun taslağını görün ama sonrasındaki detayları beraber oluşturacağız arkadaşlar. Bu taslağın üzerinden gideceğiz. O yüzden saatlik programı da bu taslaklardan benzer ama kendi ihtiyacına göre ve bu taslağı şu an bir kağıda yazabilirsin, çıktısını alabilirsin. Sonrasında devamında programın hazır olmuş olacak. İkinci maddemiz arkadaşlar, hangi konuda ne kadar eksiksen, ki bunun temel eksikliği de olabilir. Yani eski konularda, fonksiyonlarda, ayt matematikte mesela trigonometriyi anlamıyorsan fonksiyonlarda, türevde kötüysen ne bileyim belki dizilerde, belki trigonometride eksiğin var. Yani belki ayt fizikte Newton hareket yasalarını anlamıyorsan tyt fizik harekette bir sıkıntın var gibi ya da madde ve özelliklerindeki o temel şeyleri bile anlayamadın. Ne bileyim vektörel skaler mantığını anlayamadın, vektörlere dönmen lazım falan gibi. Yani bunların hepsini belirlediğinde artık senin gerçekten hangi konuya ne kadar değer vermen gerektiği, mesela ayt fiziği haftada 5 gün, işte tyt fiziği haftada 1 gün, ayt fizik eksiklerini haftada 2 gün, yani o temel sağlama şeyleri 2 gün yapacağım. ayt matematik normal konu ilerlemem 3 gün. 2 günde eksik kapatacağım, bir günde temel sağlamlaştıracağım. Mesela bir gün, o bir gün ayt matematik bir gününde tyt matematik çarpanlara ayırma çalışabilirsin. Tyt matematik 6 gün çalışıyorum diyelim, 5 gün çalışıyorum diyelim. Kaç? 4 günde olabilir, 3 günde olabilir, değil mi? Tyt matematikte ne bileyim 2 günü problemlere vereceğim, 2 günü olasılığa vereceğim, 2 günde baştan başlayan zor kaynak tekrarına vereceğim. Gibisinden bir belirleme. Ya bak sana bütün hepsinin seçeneklerini sundum. Çok mantıklı değil mi hepsi? Sen kendi ihtiyacına göre bunu belirleyemez misin? Belirleyebilirsin. Bunu belirleyeceksin. Bu noktada o taslak programı değiştireceksin. Tamam. Sonrasında arkadaşlar ne yapacağız? Tyt rutinimizi belirleyeceğiz ve deneme rutinimizi. Bunun arasında tyt rutini için genelde 8, yani 10 ile 13 arasında yapabilirsiniz. Ya da 8-11 arası falan gibi saatleri genelde böyle sabah olsun. Yani arkadaşlar gerçekten sabahları deneme çözmek çok önemli. Ve bu denemeler bazen branş denemeleri, bazen genel denemeler, bazen ALES, bazen yks, bazen yks tarih çıkmışı, bazen bilmem ne çıkmışı. Yani bunların hepsi olacak. Ama tyt çıkmışlarını, tyt ve ayt çıkmışlarını son 2 haftaya bırakalım. Çünkü son 2 haftada tam denemeye en yakın, yani TYT'ye en yakın denemeyi son 2 hafta çözelim ki daha verimli olsun. Yani şu an çözmenizin bir etkisi yok, emin olun. Yani tabii ki çözebilirsiniz. Çok da önemli değil ama harbi önemli aslında. Yani bunun verimini size anlatamam. Çünkü sizin en yüksek netiniz tyt denemeleri olacak. Çünkü bütün kaynaklar o sorulara bakarak soru hazırlıyor. Yani sen o sorulardan zaten 10 tane çözdüğün için yüksek yapacaksın. Onu da son 2 hafta yap ki hem moralin yükselsin hem de sınava en yakın sınavı, yani artık sınavı yaşamış olacaksın. O yüzden onu da o zaman yaparsın. ayt rutinini de belirleyeceksin. O şekilde çok fazla branş denemesi çözdüğümüz zaten son 2 ayda mutlaka AYT'de de bir sürü branş denemesi olacak. Yani AYT'de az önce şey dedim ya. Mesela 3 konun kaldı. Bir periyot konuda ilerleme. 2 periyot branş denemesi, bir periyot tekrar. Bitti. Yani gibi böyle bir mantık. Yani bunu anladığını düşünüyorum. Üçüncü maddemiz arkadaşlar deneme analizleri ve yapamadığımız sorular için hem akşamları hem de o periyodun son 10 dakikası hem de 2 saatlik deneme analizi periyotları, 3 saatlik deneme analizi periyotları gibi periyotlar koyman lazım. Bunları koymazsan deneme analizlerine yoğunlaşamazsın. Sürekli konularda boğulursun. Deneme analizini yapmazsan tyt netlerin artmaz. tyt deneme sınavıdır. Konuların hepsini bitir. Senin netin 5 net artar. Konuları bitirmenle çok da alakalı olmayan bir sınavdır tyt. ayt konuları bitirip hem de çok fazla soru tipi görmenle alakalı bir sınavdır. O yüzden AYT'de milyon tane branş denemesi, milyon tane kaynak çözebilirsin. TYT'de milyon, yani çok kaynak ve milyon tane deneme çözmen lazım. AYT fizikte, ayt matematikte özellikle bu yorumlama yeteneği ve analitik düşünmeyi ölçen derslerde çok fazla branş denemesi, çok fazla genel denemelerde atman lazım. AYT'de o kadar genel deneme, o kadar branş denemesi çok önemli gözükmese de bir noktada önemli. Ben öyle arttırdım. Bir de arkadaşlar son maddemiz tekrarlar ve ekstra taktikler. Şimdi tekrarları nasıl yapacağız? İstiyorsan konu anlatım videosunu böyle geçe geçe izle eksiklerini. İstiyorsan notlarını oku, istiyorsan tekrar videosu izle, istiyorsan soru çözüm videosu izle. Sonrasında kaynaklarını çöz. Tabii ki bak yine çok önemli genel denemeler önermek istiyorum. TYT'de Kesinlikle arkadaşlar karma denemeleri çok öneririm. Krallar karmasını hem tyt hem AYT'de. Çünkü sen bir hız ve renkten, bir bilgi sarmaldan, bir bilmem neden deneme çözmen, ard arda o soru tipini ezberlememen, farklı soru tipleri, farklı zorluklar, bunları görmen, bunları ard arda görmen inanılmaz önemli. Karma denemelerde tyt ve ayt Krallar Karması'nı öneriyorum. Onun dışında arkadaşlar Ulti serisinin branş denemelerinin hepsini öneriyorum. Neden Ulti serisi? Gerçekten yani benim sınav senesinde çözmediğim ama benim bu az sonra anlatacağım ekstra taktikler var ya 3x2 falan. Bunu çok güzel bir şekilde uygulayabileceğiniz bir kaynak. Yani ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Ulti serisi tyt sosyal branş denemesini alın. Orada hangi yanlışın hangi konuyla hangi kazanımla alakalı olduğu yazıyor. Sonra sen o kazanımı aldın. OGM materyalden soru getirdin. OGM materyalde o kazanımı çalıştın. Aha, senin yks sorun okey. Çünkü o kazanımı soracak yks. yks 3 kazanımı birleştirmiyor genel. Bir kazanımı soruyor. Ya da 3 kazanımı birleştiren sorularda 3 kazanımı çalışacaksın. Onu da halledeceksin. Bu taktiğin adı OGM materyal deneme taktiği. Sonrasında arkadaşlar 3x2 yapamadığın soru tipinden 3 soruyu arda arda çözmen, haftada 2 kez. Öncelikle konu anlatımına bakman, o soru tipini öğrenmen. 1x3 denemede dağları mı yanlış yaptın? Hem boğazları hem kanalları çalışman. Şimdi senin bunları uygulaman lazım. Sen bunları mor kısımlarda denemezleri, belki olimpiyat sorularına bakacaksın. Belki branş deneme tekrarları. Bak branş denemeni çözdün ya, fizikten 10 tane, ayt fizikten 10 tane branş deneme çözdün. tyt fenden, tyt sosyalden fark etmez. Şöyle okuyacaksın, her sorusuna bakacaksın. Doğrusuna da yanlışına da. Hepsine baktıktan sonra senin netlerin artmama ihtimali var. Çünkü sen orada hem tekrarını hem eksiklerini hem bilmem neyi görüyorsun ve bunları yaptığında netlerin artmama ihtimali yok. Şimdi taslak programımızı hazırladık. Nasıl çalışmamız gerektiğini, ne kadar sıklıkla dersleri belirlememiz gerektiğini hepsini anlattık. Sen de programını hazırlamışsındır. Programın hazır deme. Eğer gerçekten programını beğendiysen ve katkı sağladıysan Instagram'dan at bana. Story'mizde paylaşalım seni. Bizi de mutlu et. Sen de mutlu ol inşallah. Yorumlara az saat yazdınız ya. İnşallah bu videodan sonra da çok saatler yazmak nasip olur arkadaşlar. Benim diyeceklerim bu şekilde. Hepinizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, bizi desteklemeyi unutmayın. Çok çok kolay gelsin.